Rahman, her şeyi kuşatan rahmeti, her şeyi kuşatan rahmetinden var eden. Rahim, acıdığı için kurtuluşu öğreten Rabbimiz ne yücedir Allah. Allah'a sığınırız lanetli bizi helaka çağıran şeytandan. İman edip salih iman amel isteyenler, güzel işler yapanlar size müjdeler olsun. Altında ırmaklar akan, içinde ebediyen kalacağınız cennetler. Onlar herhangi bir meyve ile rızıklanınca orada derler ki bize birçok defa bu bize daha önce benzeri şeyler verilmişti. Daha önce böyle buna yakın bir şeyler tatmıştık, benzeri olarak verilir. Yani bu dünyada meyvelerin nasıl ki birbirinden güzellerse aslında her biri ahiretin o eşsiz tadının yanında ancak bir hatırlatıcı bir müjdedir. Asıl lezzetler, asıl güzellikler oradadır daim olarak. Onlara bu şekilde benzer sunulacak. Onlar için orada tertemiz, tertemiz eşler denk, huzur dolu artık yaşamları var. Ve hem onlar orada daimi kalacaklardır. Şu bir gerçektir ki Allah bir sivrisinek'i hatta ondan daha ince bir konuyu, daha insanların değersiz zannettiği bir konuyu örnek vermekten çekinmez. İnsan iman edenler bilirler ki şüphesiz ki o Rabbin bir mucizesi, bir olayıdır. Ama küfredenler Allah böyle örnek vermekle ne demiş olabilir ki derler. İşte birçoklarını böyle şaşırttı. Yine onları birçoklarını imana yola getirir. Hem onlar ancak fasıklar, yoldan çıkmaya meyilli olanlar saparlar. Allah'a verdikleri sözü anlaşmadan sonra bozarlar. Onlar o yol sapanlar. Allah'ın birleşmesini emrettiği şeyi ayırırlar. Yeryüzünde bozgunculuk için çalışırlar. İşte bunlar hüsranda olanlardır. Allah nasıl inkar edersiniz ki o ki sizi ölüydünüz, sizi diriltti, sonra sizi yine öldürecek, sonra sizi yine diriltecek. Sonra kendilerine döndürüleceksiniz. O öyle bir yaratıcıdır ki yeryüzünde ne varsa hepsi sizin için yarattı. Sonra göğe yöneldi ve çevirdi orada. Yedi gök halinde yarattı ve her şeyi bilir. İsa Resulullah. Elhamdülillah. İki kere yaratma ve kendisine dönüş var. Bu İsa'nın gelişi de işte bunun müjdesidir. Subhanallah.